Ege Rallisi ile başlayan, Şırlan ve Karşıyaka tırmanma ile devam eden Ege Kupası iki bin on üç, yirmi yedi Ekim'de İsabeyli'de düzenlenen Cumhuriyet Rallisi ile sona erdi. Ege Otomobil Sporları Kulübü tarafından organize edilen rallide yirmi bir ekip dört ayrı kategoride mücadele etti. Ekipler yirmi yedi Ekim Pazar günü sabahı onda verilen startın ardından doksanıncı Yıl Cumhuriyet Rallisi'nde otuz beş kilometre uzunluğundaki toprak zeminli altı özel etapta kıyasıya rekabet ettiler.
Sen şeyde misin? Ha şey,
doksanıncı Yıl Cumhuriyet Rallisi'ne Nazlli ilçesinin İsabeyli beldesi ev sahipliği yaptı. İsabeyli Belediye Başkanı Kuvvet Erim'in desteğiyle düzenlenen Cumhuriyet Rallisi'nde Ege bölgesinden toplam yirmi bir yarışmacı start aldı. Rally, İsabeyli beldesi Demirhan Köyü ve Akça beldesi arasındaki iki ayrı parkurda toplam altı özel etap olarak yapıldı. İlk kez bir ralliye katılan Oğan Aykar aracının aks kesmesi sonucu yarış dışı kaldı.
İlk iki etap geçildiğinde Mithat Diker, rakibi Kuvvet Erim'in yaklaşık kırk bir saniye önünde rally'nin ilk servisine ulaştı. Cumhuriyet Rallisi'nin bu yıl üçüncü kez İsabeyli'de düzenlenmesi için büyük emek harcayan İsabeyli Belediye Başkanı Kuvvet Erim, rally'de start alan yirmi bir sporcu arasında yer aldı. Erim, ilk iki özel etap sonunda tüm yarışmacılar içerisinde ikinci en iyi zamanın sahibi olarak servise girdi. Türkiye Rally Bayan Pilot Şampiyonlarından Serpil Pak, Ege Asal Motorspor'un konuğu olarak doksanıncı Yıl Cumhuriyet Rallisi'ne katıldı.
Hadi ya.
doksanıncı Yıl Cumhuriyet Rallisi Süper kategoride Mitsubishi Lancer Evo dokuz ile yarışan Mithat Diker, Şükrü Kızılkaya ekibinin birinciliği ile sonuçlanırken, Pegasus Racing adına Fiat Punto Super bin altı yüz ile mücadele eden Kuvvet Erim, Afşin Baydar ekibi ikinciliği kazandı. dört ekibin start aldığı ancak tek ekibin finişe ulaşabildiği kategori üçte Yonca Güngör, Funda Oral ekibi birinciliğin sahibi olurken ekip aynı zamanda en iyi bayan pilot ve en iyi bayan co-pilot ödüllerinin de sahibi oldu.
İsmail Devecier, Ercüment Cantol'un ekibi Fiat Palio Kitcar ile kategori ikide günün en hızlıları olurken Ford Ka ile Hüseyin Teloğlu, Tezcan Başar ikinciliği ve Ford Escort M K iki ile Kemal Şener, Esin Şener çifti üçüncülüğü elde ettiler. En kalabalık katılıma sahne olan ve on ekibin yer aldığı kategori birde Fiat Palio ile yarışan üç ekip podyumu oluşturdu. Kemal Çetinkaya, Halil Çetinkaya birinciliğin sahibi olurken Alper Akgün, Onurcan Şirin ikinciliği ve Bedri Kol sallayan Tolga Tezeken üçüncülüğü kazandılar. Start alan yirmi bir otomobilden sadece dokuzunun finiş görmesi mahalli olmasına karşın parkurdaki rekabetin sertliğinin bir göstergesi olarak algılandı.
İsabeylilerin ilgi ve merakla izledikleri Cumhuriyet Rallisi, Adnan Menderes Üniversitesi İsabeyli kampüsünde son buldu. Yarışmacılara kazandıkları kupaları İsabeyli Spor Salonu önünde düzenlenen ödül töreni ile verildi. Cumhuriyet Rallisi'nin kupa töreninde İsabeyli Belediye Başkanı Kuvvet Erim yarışa olan desteklerinden dolayı Mithat Diker'e plaket vererek onurlandırdı.
Alper Akgün.
Cumhuriyet Rallisi'nde kendi kategorilerinde Mithat Diker süper kategori, Kemal Çetinkaya kategori bir, İsmail Deveciğer kategori iki ve Yonca Güngör kategori üç birincilik kupalarının sahibi oldular. doksanıncı Yıl Cumhuriyet Rallisi'nde rallici başkan olarak tanınan İsabeyli Belediye Başkanı Kuvvet Erim süper kategoride ikincilik kürsüsüne çıktı. Mithat Diker törenin son kupasını parkurdaki başarısının sonucu yarışın süper kategori birincisi olarak Aydın Milletvekili Ali Gültekin Kılınç'ın elinden ve alkışlar arasında aldı. Diker bu zaferi sonrası Ege Kupası'nın süper kategori birinciliğini de elde etti.